Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Doors oynuyoruz. Başlıyoruz. Evet, ışınlandık, birazcık bekliyoruz. En alt kata inmemeye. Acaba oyunu bossam mı? Neyse. Daha önce söylediğim gibi ben pek konuşmam. Abone olup like atmayı unutmayın. Hedefim on beş like. Aha, geldik. Evet, daha önce Roblox'ta oynadığım için Doors'u burada biliyorum biraz. Şey, kardeşimin sesi geliyorsa oraya şimdiden özür dilerim. <laughs> Bambuyu çaldım. Şey, size söyleyeyim, eşya çalmak kötü bir şeydir. Orada bambuyu çaldım dedim ama siz hiçbir şey, siz hiçbir şey çalmayın. Şey, hemen geldim. Bir şey yapmıştım da. Heh, geldim. Kardeşime bir şey dedim de hemen. Hoppa, geldik. Geç geç geç. Şöyle merdivenlerden çıkması da bayağı hızlı oluyor. Geç. Tik. Etraf karanlık. Bir dakika. Işığı fulle. Heh, şimdi daha iyi göreceğiz. Ya geçsin arka. Pardon, arada bir yanlışlık. Yanlış yaptığım için. Ama şey ya, zıplıyordu da. O yüzden arada bir yanlışlıkla kolay işte. Hoba. Geç geç geç. Ben geri mi gidiyorum? Yok ya, ileri gidiyorum. Da kapı ne zaman çıktı ki? Aha, Rush geliyor. Size Rush'ın nasıl bir şey olduğunu da göstereceğim. Buradan açıp görebiliyoruz. Bu haritanın bug'ı. Gördüğünüz gibi geldi ve gitti.
Evet, geçelim. Hop. Şurada anahtarı olacak. Daha önce oynadığım için biliyorum da. Ha, herhalde anahtarı yok burada. Bakayım burada mı? Bir şey söyleyeceğim. Ben neden toplamadım ki şu altınları? Ve anahtarı bulmam lazım bir yandan da. Neyse, şuradaki bu butonu alıp koyayım. Hemen karşımda görüyorum. Evet. Bakayım farklı kapı var mı? Heh, evet. Farklı kapı var. Orada kapılara saklanan canavar olduğu için dikkat ettim. Bu haritayı yüklemek isterseniz şey dikkat edin böyle canavarlara. Dikkatli olun. Ben tabi daha önceden oynadığım için çok iyi biliyorum. Ama daha önceden oynamadıysanız dikkat etmeyi unutmayın. Aha, yine rush geliyor. Sen değil, sen aç. Rush'ı buradan izlemeyi de seviyorum tabi. Şuradaki butonu kırmıştım. Buton demişim ya. Şeyi kırmıştım işte. Şalteri. Hoppa. Şey, Roblox'ta hep şurada ölürdüm. Durmadan ölüyordum ya Roblox'ta. Ne yapacağımı bilmiyordum ama burada açık olduğu için hemen geçiyorum. Arkadaşlar, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa tabii ki parasız. Paralıysa A P K'sını yüklerim. Bana söyleyebilirsiniz. Yani yorumlara yazın. At, yanlış yere geldim ya. Burada değil de unutmuşum. Sırada günün sorusu var. Şey, az kapısından çaldığım için özür dilerim. Ama soruyorum. Sırada günün sorusu var. Siz hiç hayatınızda Roblox'ta Doors oynadınız mı? Ya da hiç Roblox oynadınız mı?
Cevaplayın. Kapı büyük ihtimalle kilitli. Kırsam olmuyor mu ya? <clears throat> Neyse kırmayayım. Şuradan alayım diyeceğim de bende vardı ama. Hoba. Ben hep şu figürde takılıyordum. <laughs> Aa, birazdan Seek geliyor. Onu nereden anladığımı soracaksanız buradaki kumlar. Onlar belli, onlardan belli oluyor. Her o kumları gördüğümde Seek geldiğini anlıyorum. Buradan bir sonraki odadan bir sonraki oda olabiliyor. Bakayım, evet bu oda. Koş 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 koş. Aç kapıyı. Yardır oğlum. Koş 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 koş. Hoppa. Anam. Koş koş koş. Yandık. Hop şuradan şöyle. Buradan böyle. Anam. Yandım yandım yandım. Neyse. İyi ki Roblox olduğu gibi hemen ölmüyoruz. Bakın geliyor. Ama yana yana. Ve kapı kapandı. Anam. Şu canavarı da durmadan unutuyorum ya. Ve canım çok az. Bundan sonra çok dikkatli olmam lazım. Buranın iyilisi direkt ben tahtaları kırın. <clears throat> Aha geldik figürün olduğu yere. Şurada parlayan kitap kitaplar var. Onları onları alacaksınız. Ve figüre dikkat edeceksiniz. Bu kadar. Bakayım. Ve şuradan geçmenizi öner. Ve şu an dokunduğum şu yoldan geçmenizi hiç önermem. Çünkü durmadan or durmadan geçip duruyor bu canavar oradan. Kare kitap. Hı, bu kağıtta bir şeyler yazıyor sanmıştım. Bakayım buraya kadar geliyor mu? Kaç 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 kaç. Evet geliyormuş.
Hep aynı yerlerden geçtiği için kafanız rahat olsun. Yani durmadan şuralarda dolaşıyor. Hep. Bekleyin, birazdan geçecek. Burada biraz temkinli olun. Geçmesini bekleyin. Aynı benim gibi. Ve bir tane bile bir tane kitap buldum, başka bulamadım. Acaba bunları buraya koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Haritada nasıl yaptılarsa o mantığı. Anam. Gel, geçecek. Benim olduğum yerden geçecek. Kenara çekil. Heh. Benim olduğum yerden geçti. Şuradaki masadan bir, şey, bir şeyler alacağım şimdi. Anam anam. Yakalanma yakalanma yakalanma. Bakalım şu kitapta. Neyse, canavarın geçmesini. Evet arkadaşlar. Burada videomuzu bitiriyoruz. Çünkü kaybettim. Görüşürüz. Bay bay.